Merhabalar, karşınızda ben Yasemin Şeker. Geçen e, videomda e, Osmaniyeli olduğumu karpuzla e, ispatlamaya çalışmıştım. Ama karşınızda bu sefer Osmaniyeli olduğumu yer fıstığıyla ispatlamaya çalışacağım. Geçen yapamadım çünkü e, yer fıstığı bulamamıştım daha doğrusu. E, imkanım ölçüsünde yapmıştım. Ama şu anda yer fıstığını buldum, haşladım, evinize kadar sunuyorum. Hepimize afiyet olsun inşallah. Ee, ben kendimden bahsetmek istiyorum. Ben e, kırk altı yaşındayım. E, ismim Yasemin Şeker. E, dediğim gibi karpuzla gelmiştim karşınızda. Aslında Osmaniyeli olduğumu e, karpuzla değil de yer fıstığıyla ispatlamaya çalışmıştım. Bu sefer gerçekten yer fıstığını kendi elimle haşladım. E, tabağa koydum. Sunum yapmak için de önünüze sunuyorum. E, Osmaniye deyince zaten ilk akla gelen yer fıstığı olur genelde. Zaten Osmaniye'nin topraklarına girdiğiniz andan itibaren karşınızda yer fıstığının e, güzel heykelleriyle karşılaşırsınız. Osmaniye biliyorsunuz turunçgilleriyle de meşgul, e, meşhurdur. Pardon. E, ben yer fıstığını çok seviyorum. Burada insanlar genelde yer fıstığını kışlı yazlı e, bitki olarak e, toprağa ekerler, hasat ederler e, belli bir zaman süre geçtikten sonra. E, yer fıstığını genelde haşlayarak önümüze sunarlar insanlar. Misafir ağırlarken özellikle e, yaz akşamlarında, e, kış e, akşamlarında yaparlar. Kimisi közde pişirir, kimi çiğ olarak tüketir, e, kimisi benim gibi haşlar, önünüze sunar. E, ben en çok haşlamayı sevdiğim için e, haşlamayı yaptım. İsterseniz size bunun şey olarak göstermek istiyorum. Yer fıstığının nasıl görüntüsünün olduğunu. Çok güzel. Bildiğiniz e, kestaneyi düşünün. Kestaneyi nasıl hani kırıyoruz, işte suda haşlıyoruz ya da tuz atıyoruz. Biz de bunu aynı şekilde tencerenin içine yıkayıp koyuyoruz. İçine tuz atıyoruz. Belli bir süre sonra zaten kendisi işte tabağa bakıyoruz, işte koyuyoruz, işte açıyoruz, bakıyoruz. Şu sesi duyarsanız zaten şu şekilde yer fıstığımız olmuş demektir. Yer fıstığı genelde bizim burada yedi yirmi dört tüketilir. Hatta bazı insanlar sabah kahvaltısında bile çok sever. Kimisi bunun hatta kekini bile yapar. Fıstıklı e, kek yaparlar insanlar. E, bazıları nasıl diyeyim e, fırına atarlar. Kuru kuru ıslatıp atarlar. Kimisi kırıp fırınlarlar. Ama ben genelde böyle şey sevdiğim için, böyle haşlayıp sevdiğim için böyle yaptım. E, beğeninize sunarım. Herkesin Osmaniye'ye gelip bu yer fıstığını tatmasını istiyorum aslında. Ama ben size bunu görüntü olarak gösteriyorum ama inşallah e, takipçilerim artarsa bir gün evimde onları ağırlayıp yer fıstığını hatta böyle haşlayıp önlerine sunmak istiyorum. Tadında, e, lezzetini de onlara sunmak istiyorum. Eğer e, videomu beğenirseniz e, Çok mutlu olacağım. Osmaniyeli olduğumu herhalde ispatlamaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basın. Hatta abone olmanızı istiyorum mümkünse. Biliyorsunuz ben bu yolda yeni başta e, para kazanmak amacıyla çıkmadım. Ben sadece burada Osmaniye olduğumu kanıtlamaya çalışmak için giriyorum. Ama sizden ricam e, bu videoyu beğenmenizi istiyorum. İnşallah e, ileriki zamanlarda Osmaniye'nin değişik meyvelerini, sebzelerini tanıtmak istiyorum. E, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.